Sevgili seyirciler, Sözün Gücü'nün son merhalesindeyiz, son aşamasındayız. Konuğumuz emekli Tuğgeneral Adnan Tanrıverdi. Uzun bir süredir, bir saati aşkın bir süredir konuşuyoruz. Operasyon, Kürt meselesi, seküler milliyetçilik. Şimdi ben bir soruyla hocama şunu sormak istiyorum. Her operasyondan sonra aslında hep bu işin ekonomik ve siyasi olarak desteklenmesi gündeme gelirdi. Bugün de geldi. Bugün hükümet sözcüsü Cemil Çiçek, hükümetin gündeminde özel bir paket olmadığını, genel işte bir takım yatırımlarla refahın arttırılmasıyla çözümün sağlanmaya çalışılacağını söyledi. Bu noktada bunu nasıl karşılıyorsunuz? Bu olması gereken mi, yoksa başka şekilde sizin biraz önce bahsettiğiniz o komisyonların kurulması, özel olarak harekete geçirilmesi ve acil tedbirler alınması yolunda neler yapılması lazım?
Yani bölgenin bir kısım özellikleri var. Çünkü geçmişte de özelliği olduğu için sıkı yönetim ilan edildiği zamanlar oldu. Olağanüstü hal ilan edildiği zamanlar oldu.
Evet.
Efendim Asayiş Kolordusu vesaire gibi askeri oluşumlar var bölgede. Demek ki bazı olağanüstü olaylar var ki terör var. Terörün daha kadrolarının tasfiye edilmesinin neticesinde tekrar o kadrolara insanlar gitmemesi için bölgenin sorunlarının çözülmesi lazım. Belki bir kısım aldıkları tedbirlerle bunu götüreceklerini düşündükleri için, yani halen uygulanan bir kısım tedbirler olduğu için böyle söylemiş olabilir Sayın Bakan ama bence bu konu hem çekinmeden, bu büyük bir hizmet. Yani devletin bekası için çok büyük bir hizmet. Bir kısım muhalif oluşumlar yapılacak çözümlerdeki belki somut hususlara da milleti de yanlış bilgilendirerek muhalefet yapabilir. Ama bunları da göğüsleyip bence o bölgeye teröre destek vermeyecek şekilde o bölgeyi devletle barıştıracak şekilde o bölge insanını bir kısım adımların atılması gerekir.
Bir küskünlük var çünkü.
Bu da tabii yani bunu herkes biliyor. Yani bunu kimse inkar edemez.
Tabii.
Bu bakımdan yaptıklarını çok tabii, gerçi şöyle söyleyelim. O bölgeden Bölge için kurulmuş partinin dışındaki bir partinin %75'e yakın oy alması yapılan bir kısım şeylerin bölge halkı tarafından benimsendiği anlamına da gelir.
Özellikle son anayasa değişikliğiyle ilgili biliyorsunuz referandumda, daha doğrusu Cumhurbaşkanı'nın doğrudan doğruya halk tarafından seçilmesi referanduma, halk oylamasına götürüldü. 90'dan aşağı, %90'dan aşağı o bölgedeki illerde oran çıkmadı.
Oy oranı yoktu.
Evet.
Hepsi, çoğu evet dedi.
Demek ki orada bir kısım tatmin edici girişimleri var. Buna dayanarak, güvenerek söylediğini zannediyorum ama bence daha somut, daha ileri adım atılarak bu meseleyi daha kısa zamanda halledebilecek girişimlerin yapılması gerektiği kanaatindeyim. Bu da söylediğimiz gibi gönderilen idarecilere dikkat etmekle, efendim sorunları yatırarak daha
Bu
cesaretle
Cesaretle.
çözülmeyecek bir mesele değil.
değil.
Sizin o anlattığınız anekdotta daha önce belki de soğuk bakarak, hiç ilgisiz kalarak size tavır gösteren o insanlar tek bir, evet, o hükümet konağına girdikten sonra tek bir sözle
Malazgirt'teki hadiseyi diyorsun.
Evet, yetiyor.
bir anda havanın değişmiş olması, bazen tek bir hareketin, tek bir sözün, tek bir politika değişikliğinin, yöneticinin, tabii somut olarak düşündüğümüz zaman yöneticilerin biraz daha dindar, biraz daha o bölgenin hassasiyetlerini nazarı itibara alan insanlardan seçilmesi dahi umulmadık şekilde
Kişinin, seçilen kişinin.
Evet.
iyileşmelere sebep olabilir.
Sebep olur.
Demek ki çözümsüz değil sorun.
Evet.
Bunun farkına varmak gerekiyor. Yeter ki çözme azmimiz, bu sorunu çözmek noktasındaki niyetimiz ve azmimiz gerçekçi olsun.
Bir yerde bir sorun olmuşsa, bir protesto olmuşsa idarecilerin bunda hatası olabileceğini birinci olarak düşünmek lazım. Evet. Ve o konuyla araştırılması gerekir konunun tekrar etmemesi için ve o bölge insanını da küstürmemek için. Onların yanında olduğunu devletin anlatması için buna ihtiyaç var.